Valide Sultanların maaş ve gelirleri nasıldı? Valide Sultanların da diğer saray kadınları gibi nakdi ve ayni gelir ve tahsisatları vardı. Günlük, haftalık, aylık ve yıllık olabildiği gibi mevsimine ve zamanına göre de farklılık arz edebilirdi. Haremdeki kadınların almış oldukları yevmiye ve tayinatların miktarı kıdem ve statüleriyle orantılıydı. Bu noktadan hareketle Valide Sultan'ın harem ve hanedan içerisindeki seçkin yeri on altıncı yüzyılın ikinci yarısında ona tahsis edilen imparatorluğun en yüksek maaşı ile diğer gelirlerinden de anlaşılır. Üçüncü Murad'ın annesi Nurbanu Sultan'ın günlük tahsisatı iki bin akçeydi. Üçüncü Mehmet yirmi dört Mart bin beş yüz doksan beş tarihinde annesi Safiye Sultan için bu miktarı yüzde elli arttırarak üç bin akçeye çıkardı. Ayrıca üç yüz bin yazlık, üç yüz bin de kışlık olmak üzere yıllık toplam altı yüz bin akçe tahsis etti. Safiye Sultan oğlunun bin altı yüz üçteki ölümü üzerine eski saraya gönderilmesine rağmen bu yüksek yevmiyeyi almayı sürdürdü.